Allah'ım şu mübarek cuma günü hürmetine kalplerimize şeffaf, akidemize tevhid, hayat, hayatlarımıza izzet, ümmetimize vahdet nasip eyle. Hürmetine diye dua sakıncalı mı acaba? Şimdi cuma günü veyahut da günlerden herhangi bir gün, gecelerden herhangi bir gece e, hatırına veya hürmetine şöyle şöyle şeklindeki dualar, onu tevessül etme, yani duanın kabulü için vesile yapma şeklindeki duadır. Bu e, tevessülle ilgili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den ve Kur'an-ı Kerim'de gelen ayetlerden anladığımız tevessülün e, sünni ve sünnete uygun veya bid'i bidat olan kısımları vardır. O sünni dediğimiz, yani sünnete uygun tevessül, e, bir kulun Allahu Teala'ya dua ederken Allahu Teala'nın isimlerini, sıfatlarını te, vesile yapıp onunla tevessül ederek dua etmesidir ki bu meşrudur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de en güzel isimler Allah'ındır, onlarla Allah'a dua edin diye ayet-i kerime var. <clears throat> Hakeza buna benzer hadis-i şerifler var. Mesela Allahu Teala'nın doksan dokuz tane ismi vardır. Onları ezberleyen kişi cennete girer diye. Yani onları ezberleyip onlarla Allahu Teala'ya dua eden, duası makbul olan anlamındadır. Dolayısıyla bu meşru olandır. Bir de kişinin e, kişinin kendi salih amelleriyle Allahu Teala'ya tevessül etmesi ki bunun da Kur'an-ı Kerim'de yine örneği vardır. Mesela kişi e, salih bir amel yaptığı zaman e, onların en başında iman geliyor. Onunla ondan sonra diğer salih amellerle e, Resul-i Ekrem'in e, hadisinde gelen üç kişinin mağaraya gelip e, girip de orada mahsur kalmasında e, yaptığı dualarla ilgili hadisi. E, bir de e, salih e, olan bir insandan dua isteme şekliyle. Bunlar meşru olan. Bunun haricindekiler meşru olmayan, bidat olan e, tevessül şekilleridir. Dolayısıyla biz ondan kaçınmamız gerekiyor.